Seviştiniz mi?
Yok be abinin sevişmesi.
Öpüşme?
Yok. Bana saldırdı.
Bak bu ilginç. Nasıl saldırdı?
Yani üzerime atladı.
Nasıl atladı?
Dudakları bir yerine değdi mi?
Değdi.
Nerene değdi?
Orama burama işte.
Nerene yani?
Sağ ol kardeşim.
Boynuma, yanaklarıma
Dudaklarına?
denk gelmedi. Sonra <laughs> dengem bozuldu. Öyle yere yuvarlandık.
E işte. Korktuğum başıma geldi.
Felaket.
Sen mi üstteydin o mu?
Abi düştük işte, bir şey olmadı diyor.
Enteresan bir hissin olmadı mı yani?
Aa, olmadı.
Sıfır his.
Sıfır iz.
El ele tutuştunuz mu?
Tutuştuk.
Sen mi tuttun o mu tuttu?
Aa.
Sen de Ahmet Kayımtu gibisin.
Abi ne alakası var ya? Yani ben o kadar yakışıklı birisi değilim ki.
Nereni beğeniyor?
Kirpiklerimi.
Ahmet Kayımtu'nun kirpikleri de güzel.
Abi istersen sakin ol.
Kes sesini Hamdi. Niyeyse kendimi aldatılmış hissediyorum. Biz bir ekiptik. Anlıyor musunuz? İbrahim Tatlıses'in filmdeki gibi. Hülya Avşar bir geliyor, bütün arkadaş grubunu darmadağın ediyor. Acımasızca. İşte ben buna bozuluyorum. Gerzek. Şuursuz.
Kirpikleriniz çok güzel.
Aa, evet öyledir. Herkes de çok beğeniyor. Acaba güçlendirmek için bir şeyleriniz var mı?
Hemen geliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne yapıyorsunuz siz ya? Az daha kirpiklerime zarar veriyordum. İbine.